Filmi Durdur programının üçüncü bölümünden herkese merhaba. Ben İkbal.
Ben de Yaren.
Bugün hakkında konuşacağımız film Mandalina Bahçesi. Mandalinalar filmi bin dokuz yüz doksanlarda Abhazya Savaşı sırasında savaşın ortasında kalan iki yaşlı Estonyalı'nın hikayesine odaklanıyor. Film sadece savaşın fiziksel yıkımını değil, aynı zamanda insani boyutunu ve barışa dair umudu derin bir şekilde işliyor. Filmin merkezinde ise düşmanını dostundan korumak zorunda kalırsan bu seni nasıl etkiler sorusu var. Şimdi filmin replikleriyle devam ediyoruz.
Hangi taraftan olduğu ne fark eder? İkisi de aynı yere gömülür. Repliğinden ne anlıyorsunuz?
Yani yaşarken kültürleri, dinleri, yapıları farklı olabilir ama öldüklerinde sonuçta aynı yere gömülecekleri için bu fark etmiyor bence.
Yaren'in de dediği gibi sonuç olarak aynı yere gömülüyoruz, toprağa gömülüyoruz. Hatta savaşlarda ne yaparsan yap bir şekilde düşmanınla savaşman gereken kişiyle bile aynı yere gömülebiliyorsun ki filmde de böyle olmuştu.
Yani aslında bu replikte de ister iyi ol, ister kötü, ister A'yı seç, ister B'yi. Sonuçta hangi tarafı seçersen seç herkes toprağa gömülecek.
Derdin ne genç adam? Sürekli öldürürüm, öldürürüm. Bu hakkı sana kim verdi? Savaş. Bu replik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu replikte bize anlatılmaya çalışılan şey bence normalde bize etik gelmeyen ya da gerçekten de normal olarak etik olmayan şeylerin savaşlarda çok normal görünmesi ya da amacıymış gibi görülmesi. Günümüzde de bunun örneklerini çok görüyoruz. Her yerde, dünyanın her yerinde bunlar yaşanıyor. Büyük ihtimal bizim gördüğümüz, görmediğimiz bir sürü şey yaşanıyor ve insanların psikolojileri bozuluyor. Senelerce bitmeyecek, kapanmayacak yaralar açılıyor. Belki de zaten kapanmamış yaraların üstüne yenileri ekleniyor. Savaşın insan hayatını bu kadar değersiz göstermesi ve birilerini öldürme hakkını bize tanıması gerçekten insanlığın en çirkin yönlerinden birisi.
Olanı olduğu gibi kabullenmek yürekteki savaşları bitirir. Bu replik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bazen bir şeyleri değiştirmek istediğinde değiştiremiyorsun ve o şekilde kabul ediyorsun. Ne kadar bu şekilde olmasını istemesen de değiştirmek istiyorsun ama değiştirme, değiştiremiyorsun ve bu senin yüreğindeki savaşları bitiriyor yani. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Bazen bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Evet, tabii ki çabalamalıyız, zorlamalıyız. Bir şey gerçekten istiyorsan zaten sonuna kadar devam etmelisin. En azından ben böyle düşünüyorum. Gerçekten isteyen insan pes etmez, devam eder. Ama bazen bazı şeyler olmuyorsa belki de gerçekten olmaması gerekiyordur. Senin iyiliğine de olabilir bu. Olmuyorsa tamam denedim diyebilmek önemlidir. Sen zaten denemediysen, çabalamadıysan ve ondan sonra olmadı, yapamıyorum dediğinde kalbinde bir şey kalıyor zaten.
Bu söz bana daha çok bazen bazı şeyleri toplumsal ya da kişisel bir şekilde değil de olayın saf haliyle bakmamızın gerektiğini ve daha iyi olabileceğini düşündürdü.
Ben de İkbal'e katılıyorum. Mesela bir konu hakkında çabalıyorsak ya da bu konu hakkında bir uğraş veriyorsak, olmuyorsa yani bence zorlamanın bir anlamı da yok. Olduğu gibi kabul etmemiz gerekir bazı şeyleri diye düşünüyorum.
Bence bazen olanı olduğu gibi kabul etmek benim açımdan iyi değil. Çünkü o kalpteki savaşı bitirir diyor yani. Bence o savaş hala devam etmeli. Çünkü bir şeyi artık denemek, zorlamak, bazen sınırlarımızı aşmamız gerekiyor. Biraz zorlamak gerekiyor. Olanı olduğu gibi kabullenmek senin bazı olaylara karşı ya da bazı durumlara karşı susup tepkisiz kalman gibi bir şey oluyor. Sen karşı çıkamıyorsan, bir şey söyleyemiyorsan bir hiçbir anlamı yok.
O yüzden kalpteki savaş bitmemeli.
Bahsetmeye çalıştığım şey zaten denersin, çok çabalarsın ve olmuyordur. Bazen bırakmak daha iyisidir ya da gerçekten belki de sen bunu yapmaya uygun değilsindir. Ben mesela hiç sportif bir insan değilim ama çok deniyordum. Özellikle çok küçükken çok özeniyordum böyle voleybol oynayanlara falan. Gerçekten çok denedim. Gerçekten benlik olmadığını anladım bir süre sonra. Çünkü gerçekten bazen bazı şeylere uygun değilsindir. Bu da bana farklı kapılar açtı. Bana yazarlık kapısını açtı ve bu sefer de şunu düşündüm. Evet, sportif bir insan değilim ama edebiyatım iyi. En azından bu yolda ilerlemeliyim. Bu sefer olmuyorsa olmuyor dedim. Onu bıraktım. Yani önceden olan çabamı bıraktım ve başka bir şeye odaklandım. Beni şu anda daha çok mutlu eden ve gerçekten de bu sefer yapabildiğim bir şeye yöneldim.
İkiniz de iyileşince buradan ayrılacaksınız ama nefretinizden değil. Bu replik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında bence bu replikte bedenen açılan yaralar kapanır ama ruhen açılan yaralar kapanmaz.
Hayat asla beklediğimiz gibi gitmez. Bu özellikle savaşlarda geçerli. Aslında ne için savaştığını da çok bilmezsin. Sadece ülken için savaştığını biliyorsun ve ülkenin sana anlattığı kadarıyla bunu biliyorsun. Senin insanların sana anlattığı kadarıyla bunu biliyorsun. Orada gerçekten biriyle karşılaşırsın. Düşmanındır o senin. Sen onu düşmanın olarak bilirsin. Onunla savaşman gerekiyordur. Tek bildiğin de budur. Ve savaştan sonra savaşta yaşandı, savaşta bitti, her şey de orada kalır gibi düşünmüş olabilirsin. Ama savaşta olan savaşta bitmez. Senelerce devam eder. İçinde devam eder. Sende açtığı yaralar devam eder. Ki filmde bunu görüyoruz. Birbirlerini düşman olarak biliyorlardı. Çünkü onlar öyle öğrenmişti, öyle yetişmişti. Onlara söylenen buydu. Onlar düşmandı. Tabii filmin sonunda böyle olmuyor. Gerçekten birbirlerinden nefret etmediklerini anlıyorlar. Aslında insanları birbirine düşüren şey, ırkçılığı da başlatan şey savaş.
Bence hayatta her an her şey olabilir. Mesela birinden bugün çok nefret ediyorsak yarın muhtaç olduğumuz zaman onunla konuşabiliriz. Yani nefret ettiğimiz insanla başka bir zamanda ortak noktalarımız olabilir. Onunla konuşabiliriz. Nefretimiz azalabilir, sevgimiz artabilir diye düşünüyorum.
Şaşırmasına hala verdiği sözü tutan insanlar var. Bu replik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Özellikle böyle bir dönemdeyken insanlara olan güvenimiz gittikçe azalıyor ve zaman ilerledikçe de artık bitmeye daha da yakın olacak. İşte sözler veriyorlar. Bunu kimisi gerçekten hala yapmaya, yani sözünü tutmaya, doğruluğunu ve kendiliğini, kendine özgü olan karakterini kaybetmemek için bu sözü tutmaya çalışanlar var.
Sinema büyük bir aldatmaca. Bu replik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Replikte de dediği gibi sinema büyük bir aldatmacadır ve bize düşündüğümüzden, daha doğrusu gerçek hayatta olacaklardan çok daha farklı bir dünya sunar. Tabii gerçekten beslenir, esinlenir ama bize gösterdiği şey çoğunlukla en uçta gösterir. Filmde geçen sahnedeki gibi o arabanın patlamasını bekliyorlardı. Çünkü normalde ne olur? Filmlerde arabalar çarpışırsa bir şeyler bir yerden yuvarlanır, bir şey olur, o araba patlar ve o sahnede öyle olmuyordu. Patlamadığına şaşırıyordu. Filmlerde böyle olmuyor mu diye düşünüyordu. Evet, sinema bize çok şey gösterir, çok şey öğretir, çok düşündürür de Ama bunların çoğunun gerçekte yaşanmayacağını, çoğumuzun normal hayatlarımızda bunlarla karşılaşmayacağını, yaşamayacağımızı bilmemiz gerekir.
Bence bize sinemada gösterilenler bizi ekrana kitleyebilmek için her türlü şeyi yapabileceklerini düşünüyorum. Yani bize bazen kötü gelen şeyleri iyi bir şekilde gösterip bizi ekrana bağlayabilirler diye düşünüyorum.
Niye buradasınız hala? Mandalinaları toplamak için. Bu replik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne olursa olsun savaş bir şekilde devam ediyor ama insanlar için hayat da devam ediyor. Bir şekilde bir yerden tutup devam etmeleri gerekiyor. O an savaşsalar bile olan hayatı durduramıyorlar. Evet, bir savaş oluyor, bir yerde bir şeyler yıkılıyor, aileleri ayrılıyor, belki de göç etmek zorunda kalıyorlar. Bir yerden bir yere gidiyorlar, psikolojileri bozuluyor, zarar görüyorlar, belki engelli kalıyorlar, bir sürü şey yaşıyorlar. Ama sonuç olarak bir yerde hayatlarına devam etmeleri gerekiyor.
Yani aslında şu an siz bu videoyu izlerken bile bazılarının belki kıyamet kopuyor, bazıları belki evleniyor, bazılarının belki savaşta şu an bir şekilde yani hayatına devam ediyor herkes.
Çünkü hayat senden birini alırsa başka birini verir veya birini alırsa başka bir şekilde senin toparlamanı mutlaka sağlar. Filmi Durdur programının burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yorumlarda yazarsanız, eleştirirseniz seviniriz.